Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber video çekiyoruz. Yönetim duyurusu 10. bölüm arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bir yönetim duyurusu var böyle çevirdikten sonra. Böyle video çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Sonra da onu da problemi girdiğimiz zaman arkadaşlar o sesi telefona ekleyip kılıcı böyle yani su şık şık su. O videoyu yaptığımız zaman yani ne olabilir ne olabilmez arkadaşlar. Videoyu kapatmıyoruz, video çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatmayacağız. 20 nokta nokta 1 yapacağız. O yüzden böyle video kahramanlı olabilen. Evet şimdi arkadaşlar Arda geldi. Burada video çekiyorum. Evet şu an Arda gitti arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar Arda gitti. Yönetim duyurusunu çekiyorum arkadaşlar. Hadi bay. Arda. Arda. Hadi artık ya. Evet arkadaşlar şu an kamerada video var. Arda zaten gözükmüyor. Zaten camlar gözüküyor. Bak bu düşerse eğer videomuz yarıda kalır. O yüzden videoyu kapatmayacağım. Bunu da muhtemelen bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet Arda şu an anahtarı çıkarttık. Göstereyim mi? Göstermeyeyim arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar videoyu yeniden başlattık arkadaşlar. Bak yıkan kuş sesi geliyor. Evet arkadaşlar Arda şu an geldi. Şu an arkamda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Videoyu kapatmıyorum. Devam edeceğim video. Arda sana abone oldum. 3000. Evet arkadaşlar Arda yeni bir bisiklet almış arkadaşlar. Babasıyla beraber bisiklet almış. Şu an kilidi burada böyle kilitliyor arkadaşlar. Eskiden benim kilidim vardı, böyle hızlıca kilitliyordum arkadaşlar. Onu da yapabilirsiniz eğer arkadaşlar. Arda böyle yavaş yapıyor. Ben böyle hızlı, hızlı yapıyorum çünkü. Onu da yani yapmanız gibi arkadaşlar yani yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar videoyu kapatmıyorum. Burada bir çamurluk var. Burada bir film çekmiştik. Buradayken olabilen her şey var. Ben böyle hızlı hızlı kapatıyorum arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı yaptığımızda şu an Arda gitti. Arkadaşlar böyle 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 kaplanmış arkadaşlar. Şimdi beraber video çekiyoruz. Bu video çekmekten önce evet arkadaşlar kelebekmiş. Yok. Evet şu an arı bu arı mı?
Ananı. Abi arı değilmiş. Buna da arkadaşlar hamam böceği. Ne geçti lan? Kim geçti? Hamam böceği arkadaşlar. Hamam böceğini almaktan önce yani yapacaktım arkadaşlar. Elma arı sokacaktı. Eğer arkadaşlar video görmek istiyorsanız arkadaşlar videoyu çekebilirim aslında. Yani mutlaka mutlaka video izleyin. Yani 20.1 yapamam çünkü uzun sürer. Eğer uzun sürerse de kapatayım mı kapatmayayım mı? Kapatırım hadi videoyu. Görüşürüz, bay bay.